Hepinize merhabalar. Çok beklenen o bölüm geldi. İyi seyirler. Ben bir çocukları arayayım ya. Tamam ara. Baba, bunlar da kaybolmaz değil mi? Kaybolmaz kızım, sen merak etme. Tamam. Hadi gel biz girelim. Anne abimleri arasın, tamam. Alo oğlum. Ha, biz şimdi kardeşinle sakinleştirdik. Bir iki üç tane kedi köpek falan aldık, tamam mı? Tamam anne, biz de geliyoruz ya. Bulamadık hiçbir yerde. Sokaklara falan baktık da. Yoktu hiçbir yerde. Tamam oğlum, hadi. Hadi görüşürüz. Ay, üstümü bir değiştireyim ben. Ben de değiştireyim. Hadi geç bakalım. Zübeyde. Buradayım efendim. Salondayım. Hah. Bunlar yeni hayvanlar. Tamam mı? Şöyle bakarsınız işte. Tamam. Tamamdır efendim. Hadi gel bakalım. Bakalım dostlarımıza. Tamam. Abinler nerede? Onlar geliyor. Geliyor mu? Tamam. Kediciyi buraya yerleştirelim. Evet. Din don. Abimler geldi, abimler geldi. Yok, ben sana bir sürpriz yapmıştım. O geldi sanırım. Ne? Hadi hemen gidelim. Tamam hadi. Hadi aç kapıyı, sana sürpriz olsun. Bah. <gasps> Zübeyde abla, bunlar çok güzel. Çok teşekkür ederim. Tamam hadi gel bakalım kucağıma. Şimdi bunlara bir yer yapalım. Tamam. Kim geldi Zübeyde? Baba, Zübeyde abla kediler için bir sürü şey almış. Evet efendim. O zaman şu banyoyu kırın dökün. Oraya yerleştirin o eşyaları. Tamam efendim. Gel bakalım. İlk önce banyoyu değiştirelim. Tamam, parkeler böyle güzel mi? Çok güzel. Tamam hadi yerleştirelim. Abla bura çok güzel oldu. Evet. Bayıldım. Gerçekten de çok güzel oldu. Hadi koyalım. Sen buraya geç. Sana bak, sen buraya geç. Sen çok minnoşsun. Siz ikiniz burada mı yatsanız? Neyse sen buraya geç. Sen buraya geç.
Karameli var. Karamel mi bunun ismi? Karamel olsun. Değiştirdim ismini. Tamam. Karamel olsun. Tamam. Ama ya oraya gelirse? Onu da düşündüm. Bir, üçten geriye say. 1, 2, 3. <gasps> Çok güzel oldu. Evet, sen buraya bak yatabiliyorsun. Hemen buraya oturabiliyorum. Çok tatlı oldu. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Üşümeyelim diye de buraya alın. Çok güzel oldu gerçekten. Baba çok güzel oldu. Ha bakayım. Wow, mükemmel olmuş. Ellerine sağlık böyle. Rica ederim efendim. Ding dong. İşte şimdi abilerin geldi. Ben açalım, sen otur. Tamam. Çıkırt. Ablisinin gülü. Hoppa kaldı. Abim. Abi. Gelin bak Sevgi abla ne yapmış? Ne yaptı? Ne yapmış? Hadi bakalım. Pardon Sevgi demişim. Zübeyde abla. Hadi bakalım. Koş. What? Çok iyi. Tam bak ben burada yatabiliyorum. Aa, ben de oturabiliyorum. Evet. Ay çok güzel olmuş. Ay evet. Vallahi eline sağlık Sevgi ablanın. Evet. Bak böyle mama yiyorlar. <laughs> O kim kız? Paziye. Paziye ne kız? Ya hani bir tane isim vardı ya Paziye diye. Paziye diye isim olmaz ki hiç. Ama vardı. Allah Allah, tuhaf. Bence ablacığım onun ismi Minnoş olsun. Bu ya portakal ya da karamel olsun. O karamel. Bu da o topak. Topak ne kız? Ne yapayım abla, çok tüylü. İyi tamam hadi o da topak olsun. Hadi gel yukarı çıkalım. Ne yapacağız burada? Tamam olur, bana uyar. Tamam. Biz yukarıdayız. Tamam çocuklar.
Gel buraya biz oturalım. Şuraya da ben oturayım. Allahu Ekber. Aa! Vermesene bana. Benim kadar zaten. Ben buraya oturayım ablanın yanında, sen oraya otur. En azından minik. Tamam. Evet geldik. Hadi bakalım gel. Cici.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Gel. Boyum kadarsa Cüci.
He he he.
Ne oldu?
Çok mutluyum.
Neden?
Ben de bilmiyorum.
Of neyse. Hadi gel. Oyun oynayalım. Sen şunu al. Allah.
Allah.
Seni yıkayacağım.
Hayır.
Hayır, yıkayacağım.
İmdat.
Cici ne oldu?
Beni yıkayacak Nisa.
Nisa ablacığım yıkama Cici'yi. Tamam abla ya. O zaman sen kaydıraktan kay. Ben de seni tutayım.
Tamam.
Aa, ben bir rahat bir şeyler giy çıksana. Tamam ben de rahat bir şeyler giyeyim sonra bir şeyler yapak. Tamam. Tiplere bak Allah'ım ya Rabbim. Lan Cüce ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi Efe, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Şöyle. Şöyle. Gayet rahat bence. Şu telefonu da bir bırakayım ya. Allahu Ekber, ne yapıyorsunuz çocuğum? Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz abi. Geliyorum. Tık. Gel gel. Tipe bak ya Rabbi ya. Üf, ne varmış tipimde? Ne yapalım? Ne bileyim. <gasps> Aa, ne oldu?
Telefonunu unutmuş şey. Kim? Kimin lan bu telefon? Benim değil. Yani ekranından belli. Ben böyle ekran koymam. Ege'nin kardeşinin de ismi neydi? E, Z, Z, Zeynep miydi? Evet Zeynep. Ha Zeynep'indir. Ha doğru. O zaman onu bir bilgisayardan arayayım dur. Abi 2 dakika bekle. Alo kanka. Efendim aşko. Kanka senin telefon bizde kalmış ya geçen. Aa ben de diyorum benim telefonum 3 gündür neden kayıp? <laughs> Neyse. Onu söyleyeyim diye aradım. İyi. Öyle konuşurlar arkadaşlar bir 2-3 dakika. Hadi yeter sıkıldım. Ya sus. Al şu tabletle oyna 2. Üf. Neyse aşko sen ne yapıyorsun? İyi ben de. Ha evet. Üstünden o 5 dakika sonra. Tamam hadi aşkım öpüyorum. Bay bay. Bay bay. Kızım bu ne? 1-2 dakika konuşur kaparım dedin. 15-20 dakika oldu. Abi ne yapayım ya? Seviyorum aşkomu. Ya sev de bu kadar da sevilmez arkadaş. Neyse ben bakım yapacağım. Sen maçını bitirene kadar. La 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 la. Maçı biter arkadaşlar. Tablet kapatır. Aa, sen de kimsin? Abi benim. Of yüreğime indiriyordun çocuk. Böyle mi durulur? Ne yapayım, sen de 2 saattir şu maçını bitiremedin. Olabilir. Çünkü ben sıkıldım, bir şeyler yapalım.
Tamam ama ne yapacağız?
Bilmem. Hadi gel abimler ne yapıyor bir bakalım.
Tamam.
Abi abla ne yapıyorsunuz? Ece.
Korkma ya. Bu Ece değil mi?
Ece abla sen misin? Evet. Beğenemedin mi? Aa, yok, çok çok güzel olmuşsun abla. Sadece tanıyamadım biraz. Ne haber?
İyi dedik ya Ege Efe az önce sordun ya hani.
Seninle de hiç muhabbet edilmiyor Cici.
Sanki seninle çok ediliyor arkadaş.
Gel Cici ya. Bunlar bu ikisi ikimizi de anlamıyor. Biz ne yapalım anlamıyorsak sizin suçunuz o. Susadım. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yani bir partın daha. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.